Merhabalar, bugünkü derinlemesine analiz konumuz, valla kripto dünyasının hem en popülerlerinden hem de en çok tartışılanlarından biri Shiba Inu, yani SHIB.
Evet, SHIB. İlginç bir proje gerçekten.
Elimizde bir kaynak var. Bu proje nasıl oldu da bir internet şakası, bir meme olarak başlayıp sonra kendi ekosistemini kurmaya çalışan bir şeye dönüştü, bunu inceliyor. Hatırlarsınız belki Ağustos 2020'de çıkmıştı, sloganı da Dogecoin katili idi.
Ha evet, o iddialı slogan.
Aynen. Şimdi bizim amacımız ne? Size bu projenin felsefesini, teknolojisini, o biraz karışık token yapısını ve tabii gelecekte ne olabilir, ne gibi potansiyeli var bunları artısıyla eksisiyle objektif bir şekilde anlatmak istiyoruz. Çünkü ortada büyük vaatler var ama riskler de az değil. Hadi gelin şu Shiba Inu olayına bir girelim bakalım.
Tabii Shiba Inu hakikaten ilginç bir vaka. Başlangıçta tamamen bir internet kültürü, bir meme ürünüydü. Ama zamanla baktılar, ShibaSwap gibi bir merkeziyetsiz borsa kurdular, Shibarium diye bir katman 2 çözümü geliştirmeye çalıştılar, hatta metaverse hedefleri falan koydular ortaya.
Ciddi adımlar yani.
Evet, yani şakadan ciddiyete dönme çabası var ortada. Bu dönüşümün kendisi bile, hani proje başarılı olur olmaz ayrı konu ama incelenmeye değer bence.
O zaman en başa dönelim. Ağustos 2020. Ryoshi diye anonim bir kurucu çıkıyor ortaya. Temel fikir neydi? Kaynağımız diyor ki merkezi olmayan ve kendiliğinden gelişen bir topluluk kurma deneyi. Yani en baştan beri olay proje %100 topluluğun olacak, merkezi bir patron olmayacak.
Bu tabii kripto ruhuna çok uygun bir şey ama aynı zamanda çok da iddialı bir çıkış noktası, değil mi?
Hem de nasıl?
Ve bu iddiayı desteklemek için öyle bir hamle yaptılar ki, yani gerçekten herkesin dikkatini çekti. Yarattıkları toplam SHIB token arzının tam yarısını, yani düşünün akıl almaz bir miktarı, direkt Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'in cüzdanına yolladılar.
Durup dururken. Neden?
Ryoshi'nin açıklaması ilginçti. Dedi ki hani projenin bir zayıf noktası olabilirdi, bu tokenların çoğu tek bir cüzdanda duruyor. Bunu bir güce çevirelim. Yani bakın biz bile kontrol etmiyoruz, en güvendiğimiz adamlardan birine verdik mesajı.
Vay be. Riskli ama zekice bir hamle gibi.
İnanılmaz bir kumar aslında, evet.
Peki ne oldu sonra? Vitalik Buterin ne yaptı o kadar token'la? Burası çok kritik anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Hikayenin belki de kırılma noktası burası. Buterin hani kimsenin beklemediği bir şey yaptı. Tokenları öyle tutmadı. Çok çok büyük bir kısmını, yani neredeyse %90'ını aldı, Hindistan'daki bir Covid-19 yardım fonuna bağışladı.
Gerçekten mi? Harika bir hareket.
Evet, kalan %10'luk kısmını da yaktı. Yani burn etti, kalıcı olarak yok etti.
Bu olay SHIB için bir anda yani patlama yarattı resmen. Hem Vitalik gibi bir isim projeyle bir şekilde anılmış oldu, hem de tokenlar iyi bir amaç için kullanıldı. Bu projenin bütün anlatısını değiştirdi.
Müthiş bir PR yani.
Kesinlikle o merkeziyetsizlik vurgusuyla da birleşince toplulukta acayip bir bağlılık, bir biz başkayız havası oluştu. Neredeyse planlanmış bir halkla ilişkiler başarısı gibi işledi olay.
Popülerlik tavan yaptı tabii. Ama sadece popüler olmak yetmez. Teknik tarafta da bir şeyler yapmak lazımdı herhalde. Başta sadece bir Ethereum token'ıydı, ERC20. Bunun zorlukları vardı, değil mi? Şu meşhur gaz ücretleri, ağın yavaşlığı falan.
Evet, Ethereum harika bir ağ ama yoğun zamanlarda işlem ücretleri feci artabiliyor, ağ da yavaşlayabiliyor. SHIB gibi çok fazla küçük işlemin olduğu bir ekosistem için bu büyük bir sorundu. İşte tam bu noktada kendi çözümlerini üretmeye başladılar.
İlk akla gelen ShibaSwap sanırım. Kendi merkeziyetsiz borsaları, DEX'leri. Ne işe yarıyor bu tam olarak?
ShibaSwap şey gibi, ekosistemin finans merkezi gibi. Kullanıcılar orada SHIB, LEASH, BONE gibi projenin tokenlarını alıp satabiliyorlar. Ama sadece alım satım değil, hani likidite havuzlarına token ekleyip, dig diyorlar buna, ya da elindeki tokenları kilitleyip, bury işlemi, pasif gelir de kazanabiliyorsun.
Teşvik edici yani.
Aynen, kullanıcıyı ekosistem içinde tutmaya, etkileşime sokmaya çalışıyorlar.
Anladım. Ama galiba asıl büyük teknolojik olay Shibarium'la geldi. Kaynak diyor ki bu projenin geleceği için çok daha önemli. Shibarium ne tam olarak? Neden bu kadar kritik?
Shibarium, evet, Shiba Inu'nun belki de en iddialı teknolojik hamlesi. Ethereum üzerinde çalışan bir katman 2 yani Layer 2 ağı. Layer 2'ların olayı ne? Ethereum gibi ana ağların yükünü alıp işlemleri çok daha hızlı ve çok daha ucuza yapmak.
Hı.
Shibarium da tam bunu vaat ediyor işte. Shiba Inu ekosistemindeki transferler, alım satımlar, her türlü etkileşim daha hızlı ve çok çok daha ucuz olacak. Ve burada kritik bir detay var. Shibarium ağındaki bütün işlem ücretleri BONE token ile ödeniyor.
Oo, bu önemli. Yani Shibarium sadece maliyeti düşürmüyor, Bone'a da direkt bir kullanım alanı yaratıyor.
Aynen öyle. Bone'un değeri ve talebi doğrudan Shibarium'un kullanımına bağlanmış oluyor.
Peki bu teknolojik gelişmeler sadece altyapıyla mı ilgili? Kaynakta NFT'lerden, Metaverse'ten falan da bahsediliyor. O tarafta ne var?
Evet, proje sadece bir para birimi ya da altyapı olmakla kalmak istemiyor anlaşılan. Daha geniş bir dijital dünya kurma hedefleri var. Mesela Shiboshis diye 10.000 tane pikselli köpek karakterlerinden oluşan bir NFT koleksiyonu çıkardılar.
Gördüm onları, evet.
Daha da büyük vizyonlarıysa SHIB the Metaverse, yani kendi sanal evrenlerine, dijital arsalarını, oyunlarını falan yaratmak istiyorlar.
Bu da artık projenin sadece spekülatif bir coin olmaktan çıkıp kendi platformunu kurma arzusunu gösteriyor.
Bu teknolojik vizyon hakikaten iddialı duruyor. Peki Shibarium'un başarısı neye bağlı? Yani başarılı olursa ne olur, olmazsa ne olur?
Shibarium'un başarısı yani projenin kaderini çizebilir diyebiliriz. Eğer söz verdikleri gibi stabil, hızlı ve ucuz çalışırsa bu sadece SHIB kullanıcıları için değil, yeni geliştiriciler için de cazip hale gelebilir. Üzerinde yeni oyunlar, DApp'lar, NFT projeleri, hatta o bahsettiğimiz metaverse bile kurulabilir.
O zaman meme coin imajından sıyrılabilirler belki.
İşte o zaman belki evet, gerçek bir teknolojik değer sunduğunu kanıtlamış olur. Ve tabii Shibarium ne kadar çok kullanılırsa BONE'a olan talep de o kadar artar. Bu da Bono'nun değerini ve önemini direkt etkiler. Yani Shibarium projenin motoru olabilir. Ama motor teklerse araba yolda kalır.
Anladım, çok net. Peki işin para kısmına yani tokenomik yapıya gelelim. Kaynak diyor ki 3 farklı token var ve sistem biraz karmaşık. Bu tokenlar ne işe yarıyor, aralarındaki ilişki ne? Önce ana token SHIB ile başlayalım.
Evet, SHIB yani ekosistemin yüzü, başlangıç noktası. Ama SHIB deyince akla ilk gelen şey o inanılmaz yüksek arzı. Başlangıçta 1 katrilyon adet üretilmiş. Yani birin yanında 15 tane sıfır.
Katrilyon. Akıl alır gibi değil.
Değil mi? Vitalik'in yaktığı %41 ve topluluğun yaptığı yakımlar bunu azalttı ama kaynak diyor ki hala 589 trilyon civarı SHIB dolaşımda. Bu devasa bir rakam. Bunun anlamı şu, matematiksel olarak konuşursak, tek bir SHIB'in fiyatının o çok konuşulan 1 sent veya 1 dolar olması için projenin toplam piyasa değerinin astronomik seviyelere, yani dünyanın en büyük şirketleriyle yarışacak yerlere gelmesi lazım.
Yani 1 dolara hayalleri biraz zor görünüyor matematiksel olarak.
Gerçekçi olmak lazım, evet. Topluluk ne kadar istese de bu bir gerçek.
Peki ikinci token LEASH. Ona da Doge Killer diyorlardı. Onun olayı ne?
Leash'in hikayesi biraz farklı. Başta daha karmaşık bir yapısı varmış, Dogecoin fiyatına endeksli falan ama sonra vazgeçmişler. Şimdi en belirgin özelliği arzının aşırı ama aşırı sınırlı olması. Sadece 107 bin tane civarında.
107 bin mi? SHIB'in trilyonlarının yanında hiçbir şey.
Aynen. Neredeyse yok denecek kadar az. İşte bu nadirlik yüzünden Leash'e ekosistem içinde böyle bir dijital kıymet, bir değer saklama aracı rolü biçmeye çalışıyorlar. Hani az olsun ama değerli olsun mantığı.
Anladım.
Üçüncüsü de BONE. Hem yönetişim hem Shibarium yakıtı demiştik. Biraz daha açalım mı?
Evet, BONE'un toplam arzı 250 milyon, yani ne SHIB gibi trilyonlarca ne de LEASH gibi on binlerce, ortada bir yerde. İki temel işlevi var dedik. Birincisi yönetişim. Doggy DAO denilen yapıda oy hakkı veriyor. Yani BONE sahipleri projenin geleceğiyle ilgili kararlara katılabiliyor. En azından teoride bu böyle.
Teoride dedin, pratikte işliyor mu orası ayrı.
O her zaman bir soru işareti tabii DAO'larda. İkinci ve şu anki en somut işleri ise Shibarium'un yakıtı olması. Shibarium'daki tüm işlem ücretleri BONE ile ödenmek zorunda. Bu da ona sürekli bir talep yaratma potansiyeli veriyor Shibarium çalıştığı sürece tabii.
Peki bu üçlü token yapısı, SHIB, LEASH, BONE nasıl bir denge kuruyor? Riskleri var mı bu yapının?
Yani amaç farklı kullanıcı tiplerine, farklı beklentilere hitap etmek gibi duruyor. SHIB geniş kitleler için, LEASH nadirlik ve değer arayanlar için, BONE da hem yönetişime katılmak hem de Shibarium'dan fayda sağlamak isteyenler için. BONE'un Shibarium'la artacak potansiyel talebi kesinlikle önemli bir dinamik ama riskler de var. En başta yine SHIB'in o devasa arzı ve fiyat üzerindeki baskısı.
Yakım mekanizmaları ne kadar etkili olabilir ki o kadar arıza?
İşte o büyük bir soru işareti. Arz o kadar büyük ki anlamlı bir etki için çok büyük ve sürekli yakımlar lazım. Ayrıca bu üç token arasındaki denge de hassas, piyasaya göre hızla değişebilir.
Geldik en çetrefilli konuya belki de. Ekip ve yönetişim. Kaynak diyor ki, kurucu Ryoshi'den şimdiki baş geliştirici olduğu söylenen Shytoshi Kusama'ya kadar kilit isimler tamamen anonim. Bu bir yandan hani merkeziyetsiziz demek için iyi ama diğer yandan da ciddi güven sorunu, değil mi?
Hem de nasıl? Yani bu anonimlik tamam, kripto dünyasında başta çok vardı ama Shiba Inu gibi milyarlarca dolarlık bir projede artık çok daha fazla göze batıyor, risk algısını fena halde arttırıyor.
Savunanlar ne diyor peki?
Savunanlar diyor ki, işte bu projenin tek bir kişiye bağlı olmadığını gösteriyor, tam merkeziyetsizlik bu. Ama madalyonun öbür yüzü var, güven ve hesap verilebilirlik. Yani yatırımcı şunu soruyor, yarın bir sorun çıksa, bir hack, bir dolandırıcılık iddiası ya da proje terk edilse, hani rug pull diyorlar, kime hesap soracağız? Karşımızda kim var?
Muhatap yok ortada.
Aynen. Bu belirsizlik özellikle büyük yatırımcıların, kurumsal paranın projeye mesafeli durmasının en büyük nedenlerinden biri.
Peki ya yönetişim?
Kararlar nasıl alınıyor pratikte? Dogi DAO dedik ama işliyor mu o yapı?
Yönetişim işte o BONE sahiplerinin oy kullandığı Dogi DAO üzerinden yürüyor kağıt üzerinde. Fikir güzel, topluluk karar versin ama bu DAO'ların pratikte ne kadar çalıştığı, oyların gerçekten topluluğu yansıtıp yansıtmadığı ya da büyük cüzdanların, balinaların etkisinde kalıp kalmadığı hep tartışmalı olmuştur.
Shiba Inu için de durum farklı değil diyorsun.
Farklı değil, evet. O merkeziyetsiz yönetişim iddiasının ne kadar gerçek olduğunu zaman gösterecek.
Proje popülerliğini kullanıp bazı ilginç işbirlikleri de yapmış ama. Kaynakta AMC sinemaları var, BitPay var, SHIB kabul ediyorlarmış. Bunlar ne kadar önemli sence?
Ya tabii ki bu tür işbirlikleri, özellikle AMC gibi bilinen markalarla yapılanlar, projenin görünürlüğü için, hani bakın biz ciddiyiz mesajı vermek için pozitif. SHIB'in sadece alınıp satılan bir şey değil, ödeme aracı da olabileceğini göstermesi güzel.
Ama?
Ama kaynağında dediği gibi projenin uzun vadeli başarısı için bu dış ortaklıklardan çok iç ekosistemin, yani Shibarium üzerine kurulacak projelerin başarısı daha kritik. Başkalarının SHIB kabul etmesinden daha önemli olan Shiba Inu'nun kendi platformunda ne yarattığı, o da artık oraya kayıyor gibi.
Anladım. Yani dışarısı tamam ama asıl iş içeride. Peki bütün bunları birleştirelim. Topluluk gücü, teknoloji hedefleri, anonim ekip, token yapısı. Projenin genel bir SWOT analizi yapılmış sanırım kaynakta. Güçlü ve zayıf yönleri, fırsatları, tehditleri neler?
Evet, o analizi özetliyor durumu. Kaynağa göre güçlü yönler belli. Bir ve belki en önemlisi o devasa, aşırı aktif ve tutkulu Shibarmy topluluğu. Yani projenin hem pazarlamacısı hem destekçisi onlar.
Evet, sosyal medyada falan çok aktifler.
Aynen. İki, çok yüksek marka bilinirliği, kriptoyla az çok ilgilenen herkes SHIB'i duymuştur. 3. Basit bir meme token iken DEX, Layer 2, NFT, Metaverse gibi hedefleri olan bir ekosisteme dönüşme çabası. 4. En büyük borsalarda listelenmesi, bu da erişimi kolaylaştırıyor.
Güçlü yanlar bunlar. Peki ya zayıf taraflar? Riskler nerede?
Zayıf yönler de bir o kadar bariz. 1. Hala tam kurtulamadığı o şaka coin'i, meme coin imajı. Bu güvenilirliği zedeliyor. 2. Tekrar tekrar söylediğimiz anonim ekip. Bu en büyük soru işareti ve risk. 3. SHIB'in astronomik arzı, fiyat artışının önündeki matematiksel engel.
4. Projenin doğası gereği yüksek volatilite, yani aşırı oynaklık, fiyatlar genelde temellerden çok spekülasyona ve sosyal medya gazına bağlı.
Riskli bir yatırım yani.
Kesinlikle.
Peki geleceğe bakalım. Fırsatlar ne, tehditler ne, ne olabilir, ne ters gidebilir?
Kaynak birkaç potansiyel fırsat görüyor. En büyüğü, Shibarium'un başarılı olması. Eğer bu olursa tüm ekosisteme can suyu verir, geliştirici çeker, BONE'a talep yaratır. Bu anahtar resmen.
Diğer fırsatlar.
İkincisi, o geliştirilen metaverse ve oyun projeleri. Eğer tutarsa yeni kullanıcılar çekebilir. Üçüncüsü de token yakım mekanizmaları. Özellikle Shibarium işlem ücretlerinin bir kısmıyla SHIB yakılması gibi otomatik sistemler eğer anlamlı ve sürekli olursa uzun vadede arzı azaltıp fiyata olumlu etki yapabilir.
Potansiyel var yani. Peki ya tehditler? Neler işleri bozabilir?
Elbette, tehditler de ciddi. 1. Şiddetli rekabet. Hem Dogecoin gibi diğer meme coinler var, hem de Polygon, Arbitrum gibi çok daha oturmuş Layer 2'ler var. Shibarium'un bu kalabalıkta öne çıkması zor.
Doğru, rekabet çok fazla.
İkincisi, regülasyon riski. Devletler yarın öbür gün özellikle meme coinlere daha sıkı kurallar getirebilir. Üçüncüsü, popülerliğin, o hype'ın sönmesi. Projenin değeri hala çok fazla ilgiye bağlı. O ilgi azalırsa fiyat da düşer. Son olarak da güvenlik açıkları. Yani bir ShibaSwap veya Shibarium hacklenmesi hem paraları götürür hem de güveni sıfırlar.
Anlaşıldı. Toparlayalım o zaman. Shiba Inu gerçekten de ilginç bir hikaye. Bir internet şakası olarak başlayıp topluluğun gücüyle inanılmaz bir popülerliğe ulaştı. Şimdi de bu popülerliği teknolojiyle, somut bir faydayla desteklemeye, kendini yeniden yaratmaya çalışıyor. Dediğin gibi en büyük gücü topluluğu ve bilinirliği. Ama geleceği büyük ölçüde Shibarium'un başarısına ve o teknoloji vizyonunu ne kadar gerçekleştireceğine bağlı.
Kesinlikle öyle özetleyebiliriz. Potansiyel var ama riskler de baş köşede duruyor. Şu anonim ekip meselesi, SHIB'in arz sorunu ve piyasanın genel spekülatif havası, bunlar unutulmamalı. Bu yüzden Shiba Inu, hani kaynağın analizine göre yüksek risk almayı seven, yüksek getiri potansiyeli arayanların ilgisini çekebilir. Ama portföyde yer alacaksa bile bu ancak çok dikkatli bir risk yönetimiyle ve küçük bir payla düşünülebilir. Spekülatif bir varlık sonuçta.
Yatırım tavsiyesi değil tabii ki.
Başarısı, o vaat ettiği ekosistemine kadar kuracağına ve o tutkulu Shiba Army'nin sadakatini koruyup koruyamayacağına bağlı olacak gibi görünüyor.
Bugün Shiba Inu'nun yani meme kökenlerinden başlayıp iddialı teknolojik hedeflerine, o karmaşık token yapısına ve tabii ki risklerine kadar uzanan yolculuğuna birlikte baktık.
Bir şaka olarak başlayıp milyarlarca dolarlık bir fenomene dönüşen, şimdi de bu değeri kalıcı kılmak için teknolojiye tutunan gerçekten ilginç bir proje var karşımızda. Peki, tüm bu dinlediklerinizden sonra sizin aklınızda ne kaldı? Belki de şu soruyu düşünmek ilginç olabilir. Bu kadar büyük, yani küresel çapta bilinen milyarlarca dolarlık piyasa değeri olan bir projede kilit geliştiricilerin tamamen anonim olması, projenin o savunduğu merkeziyetsizlik ideali için gerçekten şart mı? Yoksa aslında projenin daha da büyümesi, daha kurumsal bir yapıya kavuşması, daha geniş kitleler tarafından tam olarak benimsenmesi önünde zamanla aşılması gereken bir engel mi bu durum? Sizin bu konudaki fikriniz ne olurdu acaba?